Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün e, Build Battle oynuyoruz. E, bakalım Build Battle'da bugün ne yapacağız? Tamam yeter yeter tamam. Ne yapıyoruz? Muz yapıyoruz. Bakalım muz yapabilecek miyiz? Sonra at gitsin ya. Atamıyorum da. Ben böyle atarım, tamam. Bakalım muz yapabilecek miyiz? Ee, bu arada daha da fazla böyle videodan gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet bakalım. Kılıca benzemedi mi bu? Neyse yapacağız bakalım. Muz. Ya bu aslında kılıca benzemedi mi? Neyse. Yapacağız bakalım. Evet. Bir şeyler yapıyorum ama bakalım. Bir sıkıntı var. Şuraya kır şöyle. Hı, tamam. Yaptık. Şöyle yapalım.
Bence güzel muz yapacağız bakalım ama olmayacak gibi. Yani bilmiyorum. Oldu mu? Şimdi bir nevi muz işte ya. Çok kötü oldu aslında değil mi? Maalesef ama yapacak bir şey yok. Bununla da yetinelim. Tamamdır. Karşınızda muz, banana. Evet. Namı değer muzumuz. Çok güzel bir muz. İki tur oynarım belki. Bu daha da güzel yapıyor ya. Şunlara bakalım. Evet, bu çarpılmış bir şey yapıyor. Bacaklı bir muz. Bu değişik bir şey yapıyor. Aslında benimkisi de değişik ama bu e, şey yapıyor, yerde yapıyor. Böyle yapmıyor. Ama çok manyak olmadım be. <laughs> Parmağım. Bakabilir miyim şuna? Aha, görüyorum. O benim eski yok. Ana bu Pikachu gibi bir şey yapıyor. Bu hayvan gibi bir şey. Hayır yok, muz yapıyor. Şu, şu muydu bacak gibi bir şey yapan? Evet, ben size demiştim yerde yapıyor diye. Buydu. Aa, yok. Bir de, ben şuydu sanırım. Ya ya bu. İşte. Da bu ne ya? Evet. on iki saniye kaldı. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Bir şey yapmayalım. Ama çok kötü oldu ya. Banana. Bir şey anlamadım ondan. Bundan. O yüzden buna verdim. Bu ne? Buna yine Super Pop ver. Evet, ma miyavlıyor mu? Bu güzel olmuş. Okey verelim. Kedi sesler eklemişler. Bunu da okey verelim.
Bakalım. Sonraki. Bu ne? Evet, bundan bir şey anlamadım. Super verelim. Ama kötü yapmış. Bu miyavlama sesleri çok güzelmiş. Bu ne? Bu da olmamış. Ama yerlere sanırım bir şey yapmış. Ama olsun. Yapmasaymış böyle. Ama gene değişik olmuş. Bu ne? Muz yiyen bir genç. Pup verelim buna. Birazcık daha değişik. Bu ne? Tamamını yapamamış. O yüzden buna da super poop veriyoruz. Benimkisi ne zaman gelecek ya?
You and me, we were young and free.
Bu şey yapmış. Aa, bu güzel olmuş. Buna okey verelim.
And you know
Evet. Bu ne? İşte <laughs> muz adam.
nothing could ever set us to
Gene komik olmuş. Poop verelim.
through all the happy times of joy and laughter,
Abi ne yaptı?
through all the fights and makeups after.
Abi ne yaptı? Ana işte bu benimki. Bana legendary verin. Abi herkes poop vermiş ya. İnsaf, insaf, harbiden insaf. Ya ben size okeyler veriyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bunda da bir subliminal var gibi. Ama ben size söylemeyeyim. Bu mu? Evet.
Where you are, I'll be there. And I know, I know, I know, yeah, it's true.
Abi gerçekten inanılmaz. Ya, yaptı. Ya sanırım ya ona benziyor sonuçta. Ama gerçekten onu yapmaya çalıştıysa da terbiyesiz. Terbiyesiz adam. Bir tane daha girelim. Ee, kayıt ne kadar olmuş hemen onu da bakalım. Tamam, daha yedi dakika olmuş. Kaydımızın süresi çok güzel. Bir tane daha sığdırırım videoya. Bakalım bu sefer ne yapacağız. İnşallah bildiğim bir şey olur. Hadi. Kaktüs. Tamam, kaktüs yaparım. Yalnız şimdi ben <laughs> aklıma benim bir şey geldi. Burada kaktüs bloğu var mıydı? Evet. Abi ne kadar şey bir insanım ya. Üşengeç. Adam kaktüs yap diyor. Ben kaktüs bloğuyla şey yapıyorum.
We met in December, you and me, free, making each other oh so happy.
Fail. Evet. Ama bakarak çizebilirim.
And you know
Şimdi bir tane yeşil büyün alalım.
all of the things we used to do, nothing could ever set us to
Böyle koyumsu alalım. Bir de siyah bir black wool alalım.
happy times of joy and laughter.
Through all the fights and all our makeups
Ana ana ana. Şunu da yapabilirim. Bir dakika.
you've always been there to make me feel better.
Nerede kum?
And wherever you are, you know I'll be there.
Ben direkt kaktüs yapacağımı gider kumun üstünde kaktüs yaparım. Daha da mantıklı değil mi? Gene süper poop verirler de en azından komik olur.
In good times and in bad.
Yapalım.
No matter what you do, no matter where you are, I'll be there.
Evet. Evet. Saniyemiz gittikçe gidiyor.
And I know, I know, I know, yeah, it's
üç dakika otuz saniyemiz kalmış.
I will always, always wanna be with you. And if you, if you, if you want me to, then wherever you are,
Şöyle yapalım. Büyük bir kaktüs yapmayı düşünüyorum. Tamam, olmuyor.
to have and to hold, in sickness and in health. Yeah, no matter what you do,
Böyle yapsaydım daha hızlı olmaz mı? Şimdi ya böyle gerçekten daha da olmaz mı ya? Akıl var, mantık var, yemin ediyorum. Şöyle yapalım. Simetriyi bozmayalım. Bence güzel oldu. E tamam, süremiz yetişir. Ama aklıma daha da değişik bir şey geldi. O yüzden hızlı olmam lazım. Çünkü şu an bildiğin zamanla yarışıyorum. Şöyle işlerini doldursam daha da güzel olur değil mi? Kaktüs cenneti. Bu arada bunun üstüne düşenin halini de bilemiyorum. Ee, gerçekten çok kötü olur. Ama yaptık, gerçekten güzel oldu. Buraya aslında kaktüs cenneti yazacağım da cennetin İngilizcesi neydi ki? Neyse. Tamam, bitti. Ee, ya da gerek yok kaktüs cennet yazmaya. Evet, bu değişik bir şey yapıyor. Ben direkt de bu değişik bir şey. Aha, bir şey buldum, bir şey buldum, bir şey buldum. Ee, bir dakika. E, aklıma geldi, tamam. Cennetin ne olduğu aklıma geldi.
Ee, tabela alalım. Acele etmem lazım. Ee, kaktüs. Neydi ya? Kaktüs, kaktüs, kaktüs. Cennet neydi? Bir dakika. Ee, tamam tamam. Ee, kaktüs Paradise. Paradise. Kaktüs Paradise. Tamam. Şimdi benim hemen şuraya bir tane şey yapmam lazım. Evet. Bence güzel oldu. Pup verelim buna. Gene emek var, en azından şunu yapmış. Benim gibi üşengeç değil adam. Bu da değişik bir kaktüs ama bunu da süper poop veriyoruz. Ee, bu gene benzer. Ben o yüzden bunu da gene poop veriyorum. Okay. Good. Epic ve Legendary. Legendary card opening. Olmamış. Buna super poop verelim. De ben o kaktüsleri kaktüslerin üstüne şey yaptım ya. E, kar şey ekledim ya. Acaba güzel mi oldu? Yani bilmiyorum. Bence iyi de bu bayağı şey. Bence bu birinci olur yani. Ya ben birinci olmak için super poop vereceğim buna da. Kusura bakmayın ama yani videoda bir kere de birinci olalım. Ya buna kötü verirler ya. Ya ama ben... Ya bana çok kötü verdiler ya. Bu ne? Bu olmamış. Abi ben bundan sonra birinci olamam ya. Şimdi zor. Ama bakalım kim birinci olacak onu da kısacası gerçekten merak ediyorum. Değişik bir şey yapmış ama ben gördüm. Bu adam bana super poop verdi. Ben de ona super poop vereyim.
You and me, we were young and free, making each other
Bu da bana vermişti. Gördüm çünkü. Ve ben herkese super poop vereceğim bundan sonra birinci olmak için.
all of the things we used to do.
Terbiyesize bak ya.
Ever set us to
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz.
happy times of laughter.
Geç bunu. Ha, bunu da vereceğim. Ya bunu ben de yaparım zaten beş dakikada. Ama işte diğer türlü daha da iyi oldu. E gene bu adam aynı şeyi yapmış.
You are.
Buna da. Abi geçen oyunda da bunun aynısını yapmışlardı. Şimdi niye gene bunu yapıyorlar? Evet, bu birinci oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bu videomuzda Build Battle oynadık. Ee, daha da fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
I will always, always wanna be with you. And if you, if you, if you want me to, then wherever you are, you know I'll be there. Whoa, to have and to hold.